Şuraya geliyor. Çünkü biz, biz mali müşavirler büyük bir potansiyeliz bu konuda.
Evet.
Biz biliyoruz, sektörleri biliyoruz, sektörlerin içinde bulunduğu durumları biliyoruz. Bir asgari ücretlinin ya da daha fazla çalışanın e, nelere, e, hangi kesintilerin olduğunu biliyoruz. O anlamda TÜRMOB'un daha fazla seslendirmesini, yani hem meslek camiasının haklarıyla ilgili hem de ülke ekonomisiyle ilgili daha e, baskı unsuru olabilmesi gerekir diye düşünüyorum. Yani e, düşüncesini dile getirmeli, yön vermeli. E, şöyle, e, TÜRMOB tabii ki bu, bugün siyasetle, yani bir hükümetle aynı paralelde değil TÜRMOB'un bakış açısı. TÜRMOB şunu söylüyor, biz ne dersek ders diyelim, e, hükümet bizim dediğimizi yapmıyor diyor. O zaman uzlaşmayı tercih ediyorum dedi. Geçen genel kurulda ben konuşma yaparken dedim ki genel kurulda işte biz dedim e, üç yüz yirmi bin kişilik büyük bir meslek örgütüyüz. Biz Maliye Bakanlığı ve diğer kurumlar karşısında e, baskı unsuru olabilmeliyiz dedim.
yüz yirmi bin.
E, Divan Başkanımız Sayın Yahya Arıkan'dı. Dedi ki biz uzlaşmayı tercih ediyoruz. Uzlaşmayla <clears throat> olmuyorsa biz geçmişte angaryalara hayır yürüyüşü yaptık. Yine yapabilmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü biz kendimizi ifade etmenin başka yollarını bulacağız. Biz e, eğer diyalogla olmuyorsa o zaman e, bazen e, sokağa inmemiz gerekecek. <laughs> Öyle düşünüyorum ben.
Ama geçenlerde e, TÜRMOB Genel Başkanı Sayın Emre Kartaloğlu, gerek Yahya Arıkan, e, son yıllarda mesela ilk beş yıl e, Maliye Bakanlığı ile bir araya gelemediklerini vurguladılar. Fakat şu an bütün partilerle, yetkililerle bir araya geldiklerini, uzlaşma tesis aldıklarını bizzat vurguluyorlar, vurguladılar.
Evet.
Yani bu geç kalınmış bir şey mi acaba sizce?
Valla ben hiçbir şeye geç demiyorum. Yani eğer olumlu bir adım atılacaksa, hani geç kalındı, bu saatte niye yap? Ya olumlu yapılan her şeye ben iyi ki de yapılmış, o zaman kutluyorum yani. Bir adım ileri götürecekse e, bizim mesleğimizi, yapacağımız mesleği neden olmasın? Güzel, uzlaşma sağladılarsa eğer. E, halbuki ben şeyi gördüm. Mesela taslakta bizim talebimiz şuydu. E, en son e, yayınlandığı, yanlış hatırlamıyorsam, geçici verginin son dönemi kalksın. E, dolayısıyla da şeyler, e, kurumlar vergisi beyanname, gelir vergisi beyanname döneminde kalsın dedik.
Geçici vergiyi kaldıracaklar son dönemi.
Evet, son dönemi kaldıracaklarını söylediler ama yıllık gelir vergisiyle kurumlar vergisi bir ay öne çektiler.
Evet. Bir ay öne alacaklar, doğru.
Bundan çok memnun kalmadım açıkçası ben şahsen. Çünkü e, o süreçte cari hesapların ayarlanması, e, işte bütün hesapların gözden geçirilmesi sürenin az olduğunu düşünüyorum. Yine meslektaşın talebini e, çok karşılamadığını düşünüyorum açıkçası.
Bir de alışkanlık haline geldi mesela yıllardır hep Mart dönemi gelir vergisi beyan dönemi.
Evet. Evet.
Bunu bir ay öne çekmek de sanırım ki herhalde Maliye Bakanlığı kasaya bir an evvel para girsin anlamında şey yapıyor ama bu şartlarda
Bence biz kesinlikle öyle düşünüyorum ama ama bir de yapılabilirlik var, yani doğru yapılabilirlik var. Yani bu kadar e, sıkıştırılmaması gerekir diyorum ben. Yani Maliye Bakanlığı biraz daha e, farklı bakmalı veya biz iyi anlatmalıyız diye düşünüyorum. Yani biraz daha, evet.
peki seçildiniz. Ee, tabii biz başarılar diliyoruz İktisadi Dayanışma olarak.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, biliyorsun çok kısa süre önce bir e, yangın olayı yaşadık. Gerek bölgemizde gerek Türkiye'mizde.
Evet, evet, evet.
İzmir'imizde bir deprem olayı oldu. Birçok yerimizde oldu. Ee, siz seçildiğiniz an bu tür mağdur olan meslektaşlarınıza ne gibi desteğiniz olacak? Ne gibi katkılarınız olacak?
Ben açıkçası e, çok yakınımızda oldu, Manavgat'ta oldu biliyorsunuz, e, belli olmuştur o bölgelerde e, yangın oldu. Seçildiğim zaman tabii ki çok duyarlı olmak istiyorum. E, e, hemen müdahale etmek istiyorum açıkçası. Ben e, böyle bir durumda meslektaşlara e, evet yardıma ihtiyacı varsa yardım olunmasını, hatta o süreçte şeyi eleştirdik. E, o süreçte işte e, en son e, bir beyannamemiz vardı, hatta geçici vergi olması lazım. Geçici vergi beyannamesini yangın bir tarafında e, yangın çıkmış, insanlar beyanname yetiştirmeye çalışıyorlar. Maliye Bakanlığı yayınlayamıyor. Orada mücbir sebep ilan edip e, şey beyannameleri ileri bir tarihe atamadı ve bir sürü insan mağdur oldu. Bir, bir kere bu yönde e, ben e, son derece üzüldüm.
Ağırlığınızı koyacaksınız yani, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle bunu her platformda dile getirmek istiyorum. Yani öyle bir şey umarım yaşanmaz. Yani umarım bir daha inşallah yaşanmaz.
Tabii ki inşallah, inşallah.
Çünkü e, çok büyük bir e, ülke ekonomisi için, doğa için e, çok büyük bir tahribat bana göre. Dolayısıyla burada kendimi düşünmek yerine o doğada e, biz sadece insan olarak bu doğada var değiliz. Bir sürü canlılar var orada. Onların da e, yaşamaya hakkı var açıkçası.
Evet.
Dolayısıyla ben e, böyle bir durumlar umarım yaşanmaz ama yaşanırsa da elimden geldiği kadar e, müdahil olup yapmam gereken ne varsa yapmayı istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Son bir soru, sizi fazla e, tutmayalım.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, bizi kabul ettiğiniz için önce ben teşekkür ediyorum İktisadi Dayanışma olarak. E, grubunuza son olarak e, ne söylemek istersiniz? Adaysınız.
Evet, evet, evet.
Beş, beş, beş aday adayından bir tanesiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz grubunuza? Ne tür mesaj vermek istersiniz?
Evet, grubumuza öncelikle ben e, ben kendim hümanist bir insanım. Birincisi demem, e, şunu demek istiyorum gerçekten.
Lütfen e, ön yargılarınızı bir yere atın ve insanlara objektif bakın. Birincisi öyle demek istiyorum yani. Objektif bakın, biz birlikteyiz. E, dolayısıyla e, sen, ben hiçbir şey olmasın. Gelin birlikte çalışalım. Yani ben bunu söylemek istiyorum. Gelin, her düşünce özeldir. Her düşünce değerlidir. Gelin birlikte yapalım diyeceğim. Bir de ben şunu da yapmak istiyorum e, açıkçası. E, seçilir başkan olursam e, kişisel verilerin korunması kanuna aykırı olmamak şartıyla belli dönemlerde Zoom'u, Zoom'u meslek mensubuna açıp onların bizden beklentilerini, meslek camiasından beklentilerini almak, onlara çözüm üretmek istiyorum. Böyle bir şeyim var, e, düşüncem var. E, ben e, dediğim gibi öncelikle kişilerin ön yargılardan arınarak kendi iradeleriyle oy kullanmalarını istiyorum. Ke- e, yapabilecek insanı seçebilecek kapasite de hepsi de. Çünkü hepsi meslek mensubu, e, dolayısıyla e, bunu yapabilecek kapasiteleri var. E, o anlamda e, etki altında kalmadan e, kendileri düşünsünler, taşınsınlar, doğru insana oy versinler istiyorum ben.
Peki. Biz İktisadi Dayanışma olarak teşekkür ediyoruz. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Çok sağ olun.